Çok değerli belediye başkanımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, çok değerli arkadaşlar, çok değerli hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Genellikle bizim geleneğimizde bir e, ilke vardır. İlk iftar aileyle yapılır. Herkes ailesiyle iftar yapar. Ben de bu daveti alınca Yeşim Hanım'dan, Ahmet Bey'den, bizim değerli ilçe başkanımızdan, Vahap Bey'den, dedim ki benim ailem Çan'dadır. Çan benim ailemdir. Dolayısıyla ilk iftarı Çan'da yapmak gerekir. Birçok e, benzer davetler almıştık ama Çan'ın gerçekten yüreğimizde ayrı bir yeri var. Bu benim beş yıl içinde Çan'a galiba dördüncü gelişim değil mi Ahmet Bey? Dördüncü kez geldim. Ee, ve her gelişimde de Çan'da ayrı bir misafirperverlik gördüm. Onun için daveti Çan'dan alınca hiç tereddütsüz ilk iftarımız Çan'da dedim. İnşallah birçok vesileyle bir araya geleceğiz. Tabii zor bir Ramazan geçiriyoruz ülke olarak, dünya ve çevre bölgelerimiz. Birçok vatandaşımız zor şartlarda iftar sofrasını e, düzmeye, düzeltmeye, düz, e, ortaya koymaya çalışıyor. Her geçen sene iftar sofraları daha az çeşitle, daha yüksek masrafla yapılabiliyor. Onun için bu sene parti olarak bir karar aldık. Salon iftarları yerine halkla birlikte nerede bulursak onlarla birlikte sokakta ya da evlerinde ama mutlaka halkımızla birlikte iftar etmeye karar verdik. İlk uygulamasını da Çan'da yapmış olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Değerli belediye başkanımıza güzel misafirperverliği için de teşekkür ediyorum Harun Bey'e. Ve Ahmet Bey'in iftarları artık bir gelenek oldu. Kaçıncı sene bu Ahmet Bey? Onuncu sene. Şimdi söz vermeyeyim kim öle kim kala gelecek sene ama gelecek sene tam vaktinde Çan'da olmak üzere şimdiden inşallah planlamamızı yapalım iftar vaktinde. Dünyada da çevremizde özellikle Gazze'de zor şartlarda iftar sofrasını açmaya çalışan, yıkıntılar içinde iftar eden kardeşlerimiz var. Allah onlara da yardım eylesin. Mescid-i Aksa Kadir Gecesi'nin büyük bir huşu içinde kutlandığı, idrak edildiği Mescid-i Aksa da bu sene Kadir Gecesi'ni mahzun karşılayacak. Allah memleketimize birlik, düzenlik, memleketimizdeki seksen beş milyon kardeşimize Ramazan'ın bereketiyle karşılıklı muhabbet nasip eylesin. Bizim aramıza fitne sokmak isteyen, ülkemizi huzursuzluğa götürmek isteyen kimseye fırsat vermesin. Çanakkale bizim için istiklalimizin ön sözü derim. Ben istiklalimizin başladığı yerdir. Çan, Çanakkale'nin en güzel ilçelerinden birisi. Allah bir daha Çanakkale gibi bir savaşı yapmak zorunda bizi bırakmasın. Ama bir daha yapmak gerekirse, gerekirse, yüz kere bile yapmak gerekirse istiklalimiz için Çanakkale'de dedelerimizin verdiği mücadeleyi vermeye hazırız. Dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanların Bu Ramazan'ı en iyi şekilde idrak etmesi için Gazze, Doğu Türkistan başta olmak üzere Allah yardım eylesin ve bizlere de onlara yardım edecek güç ve kudret versin inşallah. Tekrar bu güzel iftar sofrası için teşekkürlerimi sunuyorum. Çan'a tekrar tekrar gelmek üzere Allah'a emanet olun diyorum. Şimdiden de Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum Ramazan ilk günden. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Bu alkışlar Ahmet Bey'e. İki Ahmet ama Çan'ın Ahmet'i böyle güzel bir iftara ev sahipliği yaptı. Tekrar Allah ondan razı olsun. Allah onun geçmişlerine rahmet eylesin. Bütün bizi burada karşılayan Çanlı hemşehrilerimize de hayır, huzur ve mutlulukla dolu bir Ramazan nasip eylesin. Allah razı olsun.